Bu takımı hatırladınız mı adlı serimize hoş geldiniz. Bugün seride sizlere takımlarımızın Avrupa'daki beklenmedik elenmelerini anlatacağız. İyi seyirler. Bir önceki sezon ligi dördüncü sırada bitiren Galatasaray taraftarlarının beklentilerini karşılayamamıştı. Senenin ortasında Karabükspor'dan ayrılıp takıma katılan Igor Tudor da henüz sınıfı geçememişti. dört Haziran'da sezonu kapatan Sarı Kırmızılılar ligi dördüncü tamamladığından dolayı Avrupa Ligi'ne katılmaya hak kazandı. Bu demek oluyordu ki bir ay sonra sezonu herkesten önce açıp Avrupa Ligi'ndeki ilk rakibiyle karşılaşacaktı. Kura çekimleri sonucu Galatasaray'ın rakibi İsveç Kupası'nı kazanarak Avrupa Ligi'ne katılmaya hak kazanan Östersunds oldu. bin dokuz yüz doksan altı yılında kurulan bu kulüp İsveç'in en üst ligine ilk defa iki bin on üç yılında yükseldi. İstikrarlı bir şekilde yoluna devam eden takım en sonunda iki bin on yedide kendini Avrupa'da buldu. Galatasaray ile eşleşmek onları çok mutlu etmişti. Galatasaray'ı iyi tanıyorlardı. Ancak biz Türkler onları tanımıyorduk. Galatasaray daha sezonu yeni açmışken Östersunds kendi liginin on ikinci haftasındaydı. Galatasaray için çantada keklik olarak düşünülen bu eşleşme öncesi Galatasaray henüz transferlerini tamamlayamamış bir şekilde ilk maça çıktı. İlk düdükten itibaren Galatasaray'ı adeta kilitleyen Östersunds Avrupa Ligi'nin bu turdaki en büyük sürprizini yapmıştı. Teknik direktör Graham Potter daha sonra dünyaca ünlü bir kanal tarafından bu maçta Galatasaray'ı nasıl durdurduğunu anlatması için davet edilmişti. Galatasaray çok rahat bir galibiyet beklediği bu maçta neye uğradığını şaşırmıştı. Maçtan sonra Türk futbol tarihinin en sert basın toplantılarından biri gerçekleşti. Gazeteciler bu mağlubiyetin ardından Igor Tudor'u topa tuttular. Igor Tudor ise ısrarla takımın daha iyi duruma geleceğini, yeni transferlerden sadece Gomis ve Maicon'un kullanılabildiğini açıklamaya çalıştı. Açıklamaların en önemli kısmı ise Östersunds'un aslında beklenildiği kadar kötü değil, iyi bir takım olduğuydu. Her şeye rağmen insanlar Galatasaray'ın bir kaza yaşadığını, ikinci maç İstanbul'da bu işi tersine çevireceğini düşünüyordu. İlk maça ek olarak bu maç yeni transferlerden sadece Belhanda dahil oldu. İlk maça benzer gerçekleşen ikinci karşılaşmada da Galatasaray İsveç ekibinin çok iyi savunma yaptığı maçta Ahmet Çalık'ın golüyle bir bir berabere kaldı ve daha sezon başında Avrupa'dan beklenmedik bir veda yaşadı. Taraftarlar bu turun ardından Östersunds'un eleneceğini, çok fazla gidemeyeceğini düşünüyorlardı. Bu Türk futbolunun alışık olduğu bir şeydi. Türk takımları Avrupa'da favori oldukları bu tarz vedaları yaşamıştı. Ama Galatasaray'ın Östersunds'a elenmesi tam olarak böyle bir veda değildi. Östersunds, Galatasaray'ın ardından Lüksemburg kulübü olan Fola Esch ve Yunanistan'ın ikincisi P A O eleyerek gruplara kaldı. Gruplarda Zorya Luhansk, Hertha Berlin ve Atletico Bilbao ile eşleşen Östersunds bu gruptan da üç galibiyet ile çıkmıştı.
Son otuz iki turunda Arsenal ile eşleşen İsveçliler ilk maç evlerinde üç sıfır yenilmelerine karşın ikinci maç Londra'da İngiliz devini iki bir mağlup etti. Ama bu büyük galibiyet onlara yetmedi. elli bin nüfuslu Östersunds şehrinin takımı bu şekilde rüyanın sonuna geldi. Östersunds teknik direktörü Graham Potter ise Östersunds'un ardından sırasıyla Swansea ve Brighton takımlarının başına geçti. Buradaki başarılarının ardından Chelsea'nin başına geçti ama burada başarılı olamadı. İsveç'in alt liglerinden başlayan macerası Chelsea ile devam etti. Arada da maalesef Galatasaray'a denk geldi. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İsterseniz yorumlarda fikirlerinizi ve görüşlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.